Merhaba sevgili takipçilerimiz. Hasta ziyaretleri için Anadolu'da dolaşıyoruz. Bugün Adana'dayız.
Bizden fitoterapi desteği alıp iyileşen veya iyiye giden hastalarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bu seferki adresimiz Adana oldu.
Bugün Adana Çatalpınar köyündeyiz. Eşe Yazar hanımefendi ile teyzemizle beraberiz.
Eşe Yazar teyzemiz altmış yedi yaşında. Yaklaşık bir yıl önce bağırsak tıkanıklığı gerekçesiyle hastaneye götürüldü. Her ihtimale karşı kolonoskopi yapılıp biyopsi alınınca bağırsak kanseri olduğu ortaya çıktı. Üstelik metastazları da vardı. Hemen ameliyata alındı. Tümör temizlendi. Ancak durumu oldukça sıkıntılıydı. Kendisiyle ilgilenen torunu aracılığıyla bizlere ulaştı.
Dördüncü evre ve ileri derecede kanser hastası olduğunu ve ameliyat sonrasında bile çok az bir ömrünün kaldığını bize ilettiler. Anneannem ameliyattan çıktıktan sonra doktorlar bir veya iki ay en fazla yaşayabileceğini söylediler bize. Bu durumda haliyle çok üzüldük ve ben bazı araştırmalar yaptım. Kanseri nasıl yenebiliriz? Dördüncü evre bile olsa bir umut olabileceğini her zaman bu şekilde düşündüm. Ve yaptığım araştırmalar sonucunda fitoterapi yöntemini buldum.
Bir yandan tıbbi tedavileri sürerken bir yandan da bizim önerdiğimiz fitoterapi desteği ve beslenme kürleri uygulandı.
Şenol hocamız ve ekibi, özellikle Betül Hanım sürekli yanımızdalardı. İletişim halindeydik. İrtibatımız hiçbir şekilde kopmadı. Ne zaman istesek o saatte, geç saatte bile olsa sorularımıza yanıt bulabiliyorduk. Sürekli bizimle ilgilendiler. Ne yememesi, ne içmemesi gerekiyor. Hastamız bugün ne yedi, ne içti, kilosu nasıl, bir şey var mı, kendisini iyi hissediyor mu? Hatta bizden daha çok ilgilendiler bile diyebilirim bu konuda.
Tedavi süreci oldukça başarılı geçti. Yaklaşık altı ay içerisinde zor günleri geride bırakan Eşe Hanım'ı Adana'nın Çatalpınar köyünde ziyaret ettik. Eşe Hanım da hastalıkla boğuştuğu o eski günlerden eser kalmamıştı.
Yani sağlıklı bir insandan hiçbir farkı yok. Zaten kendisi de öyle olduğunu ifade ediyor, değil mi?
He.
Günlük işlerini yapıyorsun.
Kendimi çok iyi hissediyorum.
Evet.
Hasta hissettim. Buraya geldim mi de e, hiç durduğum yok yani.
Kılıyor orada.
Kendi kendime kendime bir iş buluyorum.
Evet.
Hastamızın kendi doktorları da tahliller yapıldığında, filmler çekildiğinde karşılaştıkları sonuçla kendileri bile şaşırdılar. Ve bu bir mucizeydi aslında. Dördüncü evre ileri derecede kanser hastası, kolon kanseri olan, bize bir ay içerisinde ölebilir dedikleri hasta resmen hayata yeniden gelmişti. Ve biz de buna çok şaşırmıştık sonuçları ilk öğrendiğimizde.
Eşe Hanım, fitoterapi desteği alan tüm hastalarda olduğu gibi kemoterapi sürecini de diğer hastaların aksine oldukça rahat atlatmıştı.
Diğer hastalar nasıl kemoterapiden çıkıyor? Yani o ilaç tedavisinden çıkıyor. Siz nasıl çıkıyorsunuz?
Onlar rahat değil mi? Ben kendim kendi başıma çıkayım.
Yürüyerek kendi başına.
Yürüyerekten tedavi gördüm mü de kendim inip geleyim.
Evet.
Dördün, üçüncü kattan inip geleyim.
Evet.
Ama başka hastalar birbirinin kolunun altına giriyor, tutuyor, öyle iniyor.
Evet.
Ben şükürler olsun hiç öyle bir şey yapmadım.
Çok iyi.
Koltuğuma giren olmadı.
Evet.
Eğer fitoterapi olmasaydı hastamız kemoterapiyi o kadar rahat bir şekilde atlatamazdı. Çünkü kendisiyle kemoterapi gören arkadaşları, diğer hastalar saçları dökülürken, kilo kaybı yaşarken, e, yemek bile yiyemezken o yemek yiyebiliyor, normal, e, sanki hiçbir şekilde kanser hastası değilmiş gibi dirençli bir vücuda sahipti. Ve bu doktorları ve diğer hastaları tarafından da, hastalar tarafından da fark ediliyordu.
Yani fitoterapinin hem motivasyona, morale e, olumlu etkileri var, hem hastalık üzerinde ciddi olumlu etkileri var. E, hem de e, tedavi sürecinde uygulanan kemoterapinin yıpratıcı etkilerini, zorlayıcı etkilerini e, çok aşağılara çekiyor, minimize ediyor ki Eşme Hanım'da da bunu yaşamışız. Hasta e, tedaviden sonra, kemoterapi aldıktan sonra beslenmesi bozulmuyor, gücü kuvveti bozulmuyor ve hayatına normal bir şekilde devam ediyor. Fitoterapi almayan diğer hastalarla karşılaştırıldığında hastalık süreci de çok konforlu geçiyor, tedavi süreci de çok konforlu geçiyor.
Adana şehir merkezinden ziyade daha çok Çatalpınar köyünde kalmayı yeğleyen Eşe teyze ile köy meydanında yürüyüş yaptık. Hastalığın ilk dönemlerinde ayakta durmakta dahi zorlanan Eşe Hanım şimdi yarım saat hiç durmadan yürüyebilirim diyor.
Böyle yürüyebiliyor musun epey?
He, yürüyorum.
Ne kadar yürürsün çıktığın zaman?
Bayağı yürürüm, gidebildiğim kadar giderim.
Yani böyle yürürken diyelim yarım saat falan yürüyebiliyor musun köyde?
Yürürüm, yarım saate yürürüm.
Ha, iyi.
Burada karşıda ev var, buradan yürüdüm yayan hiç dinlenmeden gidiyorum.
Aa, çok iyi, süper.
He.
Çok iyi. Çok iyi.
Evveli yoruluyordum ama gün güne gün güne o yorgunluk gidiyor gayrı.
Gidiyor, evet.
Şu an sürecimiz çok güzel bir şekilde ilerliyor. Tüm kanser hastalarına çare olabilmek için, bir umut olabilmek için. Çünkü ilk başta herkes dördüncü evreyi duyduğunda tamam artık bitti pozisyonuna girebiliyorlar. Umutsuzluğa kapılabiliyorlar. Ama her şeyin başı öncelikle umut ve inanmak.
Eşe Hanım her fırsatta aldığı bitkisel takviyelerden gördüğü faydaları anlatırken Doktor Şenol Şensoy da fitoterapi desteği alan bu hastanın geldiği noktanın tıbben büyük bir başarı olduğunun altını çizip tüm hastalara umudunuzu kaybetmeyin ve tıbbi bitkilerden istifade etmeye devam edin mesajı verdi.
İyi ki Şenol hocamızla karşılaşmışız. İyi ki bu yöntemi bulmuşuz. Şu anda geldiğimiz noktada hastamızın bu süreci bitirmesine çok çok az kaldı. Biz mutlu sona çok yakınız aslında. Ve bu tamamen fitoterapi ve özellikle fitoterapi bizi sunan Şenol Şensoy hocamız sayesinde oldu. İyi ki onlarla yollarımız kesişti. Ekibine, bizzat kendisine çok teşekkür ediyoruz. Herkese umut olmasını diliyoruz.
P E T taraması gayet sonuç olarak iyi çıkmış ve neoplazma dair herhangi bir bulgu yok. Biz bu seferki yapılacak olan P E T'ten sonra da sonucun iyi çıkacağını düşünüyoruz. Çünkü zaten hastanın genel durumu oldukça iyi. Tedavilerinde iyi cevap veriyor. Dolayısıyla inşallah bu P E T'ten sonra temiz bir P E T'le beraber tıbbi tedavi süreci tamamlanacaktır diye düşünüyorum.